Günaydın. Günaydın. Bay bay yap, bay bay. Öpücük. Evet. Günaydın. Biz bugün biraz karışık uyandık. Şöyle oldu. Aras'cığım gün aydığı gibi uyandı aslında. Ben geri uykuya daldırmaya çalışsam da uyumak istemedi. Çok ağladı. Sonra onun odasına götürdüm. Dedim hadi orada birazcık deneyeyim uyutmayı. Orada da ayağımda sallamaya başladım. Tam bir saat geçti yani. Bir saat sonunda yenik düştü ve uyudu. Ben de onunla beraber uyumuşum. Saat onda uyandık. Şimdi saat on buçuk. Aras'cığım yine gözlemelerden kalmıştı. Onlardan vereyim dedim, yanında içecekle. Asla yemedi. E, buzdolabını açıyor. Artık eskisi gibi değil. Yani ben neyi verirsem yeme durumu yok. Hmm, buzdolabını açıyor. Buzdolabından istediği bir şey varsa onu gösteriyor. Onu veriyorum. Yiyor. O kadar yani. Çok kendine has bir tavrı var artık. <laughs> Bilmiyorum ne yapacağız. Yapacak bir şey yok. E, bugün yine yani süt burger yemek istedi. Ona süt burgerini verdim. Yanında da ice tea içmek istedi. E, onları yedi içti. Şimdi de öyle yaramazlıklara başladı. Bugün hava güzel gözüküyor. Demiştim camları sileceğim diye. İnşallah silebilirsem bakalım bugün. Parka büyük arabalarını yerleştirmek için uğraşıyor. Yapamayınca, sokamayınca oraya ağlıyor. Çok sinirli çocuk. O oraya... Anneciğim büyük o, büyük. Oraya girmez. Küçük arabalarını koy. Bir sürü küçük araban var. Git getir arabalarını. Evet, Aras'cığımın iştahı olmadığı için ben onun sevdiği şeylerden gitmeye çalışıyorum. Mısır'ı da çok seviyor. O yüzden şimdi ona hemen mısır hazırladım böyle. Güzel mi? Dişine göre olunca nasıl yiyorsun Aras? Öğrendin yolunu. Aferin sana. Evet, ben balkona geldim. Çok güzel bir hava var gerçekten. Bugün Aras'ı dışarı çıkartırım büyük ihtimalle. Camlarımın halini göstereyim diye açtım. Görünürse görünür, görünmezse burada hep el izleri var Aras'ın. Dışarıda da zaten yağmurdan dolayı Bayağı bir kötü oldu. Burada ayakkabılar artık kurudu. Onları hemen yerlerine koyacağım. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Evet, bu çiçeğim şimdi bir tanesini döktü o gün. Size gösterdiğim günün akşamına bir tanesi gitti, bir tanesi geldi. Buradan bir tanesi açtı. Buradan bir tanesi hazırlanıyor şu an açılmaya. Ben bu çiçekten vazgeçmeyi düşünürken o hayata tutundu resmen. Çok güzel bir çiçek gerçekten. Bu da her zamanki gibi bildiğiniz gibi açmaya devam ediyor. Ee, önerilerinizi açayım. Şimdi ben bir şey soracağım. Şu e, kötü görüntüden nasıl kurtulurum? Şimdi ben buraya arkadaşımın bir tane bana hediyesi olan tablosunu koydum. O görüntüyü gizleyebilmek için hem çok güzel görüntü oldu orada ama bilemedim. Yani başka ne yapılabilir oraya? Sarı borunun işte şunların görünmesini nasıl engelleyebilirim? Ben çiçek asmayı düşünmüştüm oraya, yapraklar falan. Ama zaten hiçbir türlü engelleyemeyeceğim yani. Bilmiyorum. Önerilerinizi açıyorum. Varsa sizin de öneriniz alabilirim. Bugünün en güzel şeyi bu. Resmen çok güzel maşallah. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Biz Aras'cığımla dışarı çıktık. Onu parka götüreceğim önce bir. Çünkü en azından yorulunca uyuyor. Ben de o sırada camlarımı silerim. Saçım başım hep dağıldı yalnız. Evet. İlk baş bir hırkasız çıkmıştım ama çok soğuk gerçekten. Üzerime hemen hırkayı aldım. Ne bu? Kim bu? Aras. Hadi yürü bakalım. Evet. Aras'cığım parktan çıkmak istedi. Ben şoka götürüyor beni sandım ama şu anda yolda yürüyoruz öyle boş boş yani. Nereye gidiyoruz? Bilmiyorum vallahi. Gidiyoruz şöyle bir. Bir tane daha park var. Onu hatırladı galiba. Oraya götürüyor galiba beni. Ama yorulursun. Bilmiyorum nereye gidiyor. O da bilmiyor bence. Parka geldik. Aras'cığım unutmamış bu parkı. Bu parka dedesiyle anneannesiyle gelmişti. Beni buraya getirdi. Hadi yürü koş. Koş, sen gidebilirsin kendin, koş. Park da çok güzel. Engelsiz Yaşam Parkı diye geçiyor. Sadece bayırlar var. Merdiven hiç yok.
Oradaki parktan da geri geldi şoka. Kendine şöyle kornetlerden aldı. Onu yiyor. Annem. Eve yaklaştık. Artık kucağıma aldım çünkü girmeyebilir eğer kucağımda gitmezse. Onu artık eve sokacağım ve uyutacağım. Uyuyacak mısın Aras? Hava bayağı serinledi. Girelim artık. Maalesef evdeki hesap çarşıya uymadı. Aras'cığım eve geldiğimiz gibi ayakkabıları dağıtmaya girişti. O yüzden ben de o uyumasına gerek yok. Zaten şimdi de artık sinirlenme. Ee, zaten oturma odasında da güneş gitti galiba. Oturma odasından başlayarak silmeye başlayacağım camları.
Evet, sağ olsun Aras'cığım burada oyalanırken ben bütün işlerimi hallediyorum. Arka odaların tamamı bitti. Zaten salonun camlarını silmeyeceğim. Şimdi sıra geldi buralara. Ama önce hemen bir balkon camını, bakın şuradan görünür balkon camı zaten. El izlerini görüyor musunuz? Balkon da aynı böyle, burası da böyle. Önce balkonu, sonra da burayı. Sonra da artık bu işlerimi halledeceğim. Saat beş buçuğa geliyor. Bir an önce artık bitirmem lazım. Aras'cığım sağ olsun bütün dolapları birbirine karıştırdı. Ama sağ olsun. Diyorum ya, bunlarla oynamasaydı ben yapamazdım bugün işimi.
Bakın bugün güneşte açmış. Şimdi çok güzel görünüyor. Gerçekten bu çiçek bir efsane. Adını bilmiyorum. Adını bilen birisi varsa lütfen yazabilir mi yorumlara? Gerçekten ben bu çiçeği çok seviyorum. Bana bunu geçen sene arkadaşım hediye etmişti. Onunkisi öldü ama benim balkonum çok sıcak olduğu için benimkiler hala yaşıyor. Adını bilen varsa bir yazsın bakalım. Evet, mutfağı maalesef silemeyeceğim. Saat altıya geliyor. Hem de Aras'cığım sağ olsun bana çıkartabildiği en büyük işleri çıkartmaya başladı. Ama tertemiz oldu evin bütün camları. Çok mutluyum şu an. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Bir de buraları temizledik mi sonra artık yemek işine girebiliriz. Evet. Domates çorbası, kıymalı gözlemeyi de işaretleyelim. Şöyle bir durum oldu. Eşim bugün dedi ki et yap. Ben artık et yemek istiyorum. Şimdi e, misafirlerin geldiği gün ve ertesi gün tavuk yedik. Dün de zaten gözleme yedik. O da dedi ki et yemek istiyorum. Öyle olunca benim bütün liste dağıldı. Maalesef bugün liste dışı yemek yapıyorum. Önemli değil. Evet, Aras'cığım da her zamanki gibi elinde makarna ile geldi. Bu makarnayı getirdi. O yüzden şimdi ona makarna pişiriyorum. Yani sanki hiç evim dağınık değilmiş gibi. Bir de bu iş çıktı. Onları da balkondan getirmiş buraya. Temiz ayakkabılar yani. Hadi anneciğim dağıtmaya devam et. Aferin sana.
Otur. Aferin anneciğim. Aferin benim annem. Hadi anneciğim. Aferin Aras'a. Seni yerim sana. Kurban olurum ben. Evet, saat yediye on var. Benim pilavım hazır. Bir de aklıma et sote demişken buzluğa atmıştım geçen gün annemin yaptığı yahniden. Onu çıkarttım. Dedim ki sote yapmayayım hiç. Direkt bunu böylece yiyelim. Sonuçta et ettir yani. <laughs> Şimdi hemen bir salata yapacağım. Makinemin içi de dolu. Ama onları göstermeyeyim artık çünkü çok uzun oluyor video bu şekilde olursa. Aras'cığım bir de makineden bir tane tabak yere attı ve kırdı. Öyle olunca hemen bu makineyi çalıştırdım. En ufak parçaları bile çekiyor bu. O yüzden bütün mutfağımı süpürdüm. Bakın. <laughs> Süpürülen mutfağa bakın. Ya bilmiyorum ya. <laughs> Ben mi çok pisim yoksa bu makine mi çok temiz? Bilmiyorum işte. Şimdi e, kurulu dursun dedim. Yemekten sonra bir de balkonu da temizlerim hazır makineyi kurmuşken. Öyle düşündüm. Şimdi ben hızlıca bir bulaşıklarımı halledeyim. Sonra yine görüşürüz. Aras'cığım bugün elinde e, tabakla geldi. Bana çilek koy diye. Ama çileğim yoktu. Buzlukta çileklerim vardı. Onu da birazcık erittim verdim ama hiç istemedi yemek. Öyle olunca ben de dedim ki çilekli limonata yapayım. Evet, bugünkü menüm de hazır. Çorbamı ısıtıyorum şimdi. Domates çorbası, pirinç pilavı, salata ve buzluktan çıkardığım et yani var. Ezan okunmak üzere. Bize afiyet olsun. Saat ona çeyrek var. Aras'cığım bugün dokuz buçukta uyudu. Çünkü öğlen uykusu uyumadı. Ben dedim ki bir an önce uyutayım. Azıcık yorul, yorduk onu, oynadık falan. Bayağı bir güzel vakit geçirdik ailecek. Sonrasında Aras'ı uyuttum. E, yatağına şu an geçti. Ben de mutfağa geldim. Çünkü ben iftar öncesi maalesef temizleyemedim hiçbir yeri. Buralar böylece kaldı. Bu arada limonatayı söyleyeyim. Onu anlatıyordum en son. Zil çalınca eşim geldi, anlatamadım. E, dört tane limonu önceden yine dondurmuştum ben. Onları çıkarttım. Normal yine şekerle beraber püre haline getirip sulandırdım. En sonunda artık güzelce süzdüm ve hallettim. Sıkıntı yok oraya kadar.
Çilekleri de buzluktan çıkan çileklerim erimişti zaten. Onları da robotun içine attım. Robottan çektim ve direkt limonatanın içine karıştırdım. Çok lezzetli oldu. Bir tık asitli ve ekşi oldu. Onun üzerine de biraz şeker ve su ilavesi yapacağım. Yarın yine onu içeceğiz ya da sahurda da içebiliriz, bilmiyorum. Pilavım kaldı bugünden. Yarına taze fasulye yapacağım. E, etim de biraz var. Eşim taze fasulye sevmiyor dedim. Sebzeleri sevmediği için. E, en azından taze fasulye et beraber olunca onun hatırına yiyebilir diye düşündüğüm için yarının menüsü de belli oldu. Yine sabah gösteririm size de. Şimdi ben hızlıca buraları toparlayayım. Sonra da e, bir bardak çay içeceğim ve artık uyuyacağım. Evet, yeni çay bardağımla çay keyfi yapacağım şimdi. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.